Arkadaşlar merhaba. Tarım ve hayvancılıkla ilgili soru çözümü yapacağız şimdi. Beraber iki test çözeceğiz. Soruyu hemen okuyorum. Bu arada soru okunurken önce siyah taraf okunuyor. Bu yeterli oluyor genelde. Buna göre eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Ayçiçeği Ergen Havzası'nda doğru bilgi. Çukurova şeker pancarı İç Anadolu bölgesindeydi. Doğu Karadeniz'de çay, Harran Ovası'nda keten kenevir Harran'da yetiştirilmiyordu. En çok Batı Karadeniz dolaylarında yetişiyordu. O yüzden buna da soru işareti. İncir Aydın ve çevresinde, bu bilgi de geçerlidir. 2 ve 4 doğru değildir. Cevabımız Edirne olacak. Evet, buna göre Durmuş'un yaşadığı yöreyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Doğu Karadeniz'de tarım yapan bir çiftçiyim. Bizim buralarda yer şekilleri engebeli olduğundan tarım yapacak alan bulmakta oldukça zorlanıyoruz. Her mevsim yağış olduğundan çay tarımı yapmaktayız. Çay tarlalarımızda çayı ekerken ve toplarken çok zorlanıyoruz. Bu yüzden tarlalarda taraçalandırma yapıyor, kendimize rahat sahalar oluşturuyoruz. Türkiye'de çay tarımının yalnızca bizim bulunduğumuz bölümde yapılması bizleri çoğu zaman gururlandırıyor. Buna göre Durmuş'un yaşadığı yöreyle ilgili hangisine ulaşılamaz? Çay bitkisinin monokültür olduğunu söylemiş zaten. Nadas faaliyetlerine gerek duyulmuyor. Nadas su bulamamaktan dolayı toprağı boş bırakmaktır. Ama burası sürekli yağış aldığı için Nadas'a gerek duyulmuyor. Toprağı boş bırakmıyorlar. Dağınık yerleşme Karadeniz'in genel özelliğidir. Bu bilgi de doğrudur. Tarımda makineleşme zor. Evet, çünkü makineleşme düz yerde olur. Burası dağlık. Dağlık olduğu için Nadas alanına yöneliyorlar. Tarımsal verimin az olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Karadeniz'de kahverengi orman toprakları var. O yüzden bu bilgi doğru değildir. Cevabımız Edirne olacaktır. Buna göre yukarıda belirtilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Ayçiçeği Ergen Havzası'nda yetişir. Doğru. Tahıl Konya'da yetişir. Doğru. Muz Anamur'da yetişir. Doğru. Pirinç Menteşe'de yetişir. Hayır. Orta Karadeniz ve Trakya demiştik. Bu bilgi doğru değildir. Cevabımız Denizli olacak. Ketenkenevir Kastamonu çevresinde yetiştirilebilir. Evet, 4 numaralı sorumuza geldiğimizde bu yörelerin hangileri buğday tarımına uygun değildir? Bu arada buğday tarımına uygun olabilmesi için ilkbaharlarının yağışlı ve yazlarının kurak olması lazım. Şurada düzenli yağışı gördük. Düzenli yağışın olduğu yerde buğday yetişmez. Direkt 1'i alıyorum. 1 olmayanları eledim. Evet. 2 ve 3'ü okumama gerek yok. 4'e bakacağım. En fazla yağışı yazın alıyor ve en az yağışı kışın alıyor. Evet, belirli bir kurak döneminin olması lazım. Burada da genelde ilkbahar ve yazlarının kurak olması lazım. Burada ise yağışlı olduğu için bunu da alabilirim. Cevabımız Denizli olacak.
Evet, buğday tarımının yoğun olarak yapıldığı bazı yerleri göstermiş. Burası Trakya. Burada karasal iklim ve geçiş iklim güzergahları görülür. Yine karasal iklim ve Akdeniz ikliminin görüldüğü bazı bölgeler. Bu yerlerde hangisi daha çok birbirine benzer? En yağışlı mevsim, en kurak mevsim, bitki örtüsü, iklim tipi, toprak tipi. Toprak ve iklim ve bitki örtüsü iklimleri farklı olduğu için tabii ki farklıdır. En yağışlı mevsimlere baktığımızda Akdeniz'in en fazla yağışlı mevsimi kış, buranınki ilkbahar, o yüzden bunu da eledim. En kurak yazları kurak, karasal iklimleri İç Anadolu'da da yazları kurak olduğu için bu bilgi daha doğru olacaktır. Evet, aşağıdakilerden hangisi ülkemizde tarımda sulama sorununu gidermek için alınabilecek tedbirlerden biri olamaz? Evet, nöbetleşe ekim bir sene bir ürün, toprağı yoran bir ürün, bir dönemde toprağı yormayacak bir ürün. Bunun suyla bir ilgisi yok. Nadas yöntemi su bulamadığınızdan dolayı toprağı boş bırakıyorsunuz. Suyla ilgili olan bir yöntemdir ama olumsuz bir yöntemdir. Damlama sulama gayet güzel. Açık su kanallarının yer altına alınması güzel. Akarsular, göletler gayet güzel. Cevabımız Adana olacak. Hiç suyla alakası yoktur. Evet, bazı sorular çok uzun sürebileceği için bazı soruları direkt geçiyorum. Grafik sorularını. Akdeniz kıyısında yetiştirilen ürünler yetişebilir. Önce dünya haritasında Akdeniz ikliminin görüldüğü birinci yer burası. Akdeniz ve çevresi, Kaliforniya civarı, Orta Şili civarı, Güney Afrika Cumhuriyeti ve Avustralya'nın güney kıyıları. İşaretlediğimiz noktalardan bir tek burayı alabiliyoruz. Cevabımız Adana olacak. Yukarıda özellikleri belirtilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Yüksek sıcaklık, bol yağış isteyen üründür. Kış sıcaklıkları yüksek olan yerlerde yetişir. En çok Akdeniz'de. Ayçiçeği Marmara'daydı. Mısır burada yetişir ama yine olabilir. Turunçgil olabilir. Zeytin olabilir. Fındık olabilir. Tekrardan bakacağız. Yüksek sıcaklık ve bol su isteyen tarım ürünüdür. Kış sıcaklıkları yüksek olan yerlerde yetişir. Ülkemizde en çok yetiştirildiği bölge Akdeniz'dir. Zeytini eliyorum çünkü Ege'ydi. Ayçiçeğini eledim. Mısır bize özgü olan bir ürün olmadığı için eledim. Fındık zaten olamaz. Cevabımız turunçgil olacaktır. Evet, yine bir dünya haritası ile ilgili bir soru. Seracılık kış ılıklığından faydalanılarak yapılması gerekiyor ve sıcak olması gerekiyor ve yağış çok fazla olmayacak. 2 numaralı bölge sürekli sıcak olduğu için seracılığa gerek yok. Çünkü ekvator çizgisinin olduğu yerden geçiyor. 2'yi alacağım. 1 numaralı Akdeniz bölgesi ve 4 numaralı yerde çok soğuk olan bir bölge olduğu için orada da çok fazla yapılmayacaktır. Cevabımız 2 ve 4 olacaktır.
Modern tarım yöntemi olduğunu söylüyor. Direkt başka şıkları okumama bile gerek yok. İnstantif ya da enstantif yöntemin modern tarım yöntemi olduğunu söylemiştik. Türkiye'de iklim koşulları düşünüldüğünde yetişme sahası daha kısıtlıdır. Çay sadece Doğu Karadeniz'de, şeker pancarı İç Anadolu'da ve birçok yerde, üzüm her yerde, turunçgil Akdeniz'de, Ege'de, elma yine birçok yerde. Çayı alacağım. Onun dışında sınırlı olan bir turunçgili de tekrardan alacağım. Evet, 1 ve 4 numaralı seçenekler doğru olacaktır. Evet, arka tarafa yine geçtik. Başka bir testimiz. Türkiye'de yetiştirilen monokültür tarım ürünlerini örnek olarak gösterilebilir. Mono bir bölgedeki tek ürün olarak düşünelim. Tabii ki muz ve çay olacak. Başka bölgelerimizde yetiştirilmesi çok zordur. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangilerinin iklim seçiciliği en az? Yani her yerde yetiştirilebilen iki üründen bahsediyor. Elma ve üzüm diyeceğiz. Evet. Üçüncü soruyu es geçiyorum. Dördüncü soru. Hangileri bu durumu örnek gösterilebilir? Kışların ılık olması lazım. Evet, turunçgil, Akdeniz ikliminden bahsediyor ve zeytin. Cevabımız 1 ve 4 olacaktır. 6 numaralı soruya geldiğimizde birim alandan alınan verim daha yüksektir. Burada rakamlara değil de oranlara bakacağız arkadaşlar. Bu bunun inanılmaz fazlası, 200 bin 4 milyon desek çok fazla. Bu iki katı, bu 1,5 katı, bu katı bile olmayabilir. Evet, bu da 3 katıdır. Bu bunun çok fazla katı olduğu için oransal olarak düşünmenizi istiyorum. Cevabımız Adana olacak. Evet, 7. soru makineli tarıma daha uygundur. Düz olacak. Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz dağlık, Marmara dümdüz olan bir bölgedir. Yukarı Kızılırmak civarı Sivas'ın olduğu yerler dağlık, Erzurum, Kars, Ardahan yine dağlıktır. Evet. Yukarıda Türkiye haritasında gösterilen yerlerde tarımda sulamaya daha az ihtiyaç vardır. Türkiye'nin en bol yağışlı olduğu bölgesi Karadeniz bölgesini işaretledim. Evet, son sorularımız. Türkiye'de yağış azlığına bağlı olarak en geniş nadas alanı hangi ilimizdedir? Tabii ki İç Anadolu bölgesinden bir ilimizi işaretleyeceğiz. Konya ve çevresi. Buğday hasadının daha erken gerçekleştiği yer Akdeniz'dir. En son gerçekleştirdiği yer Erzurum, Kars, Ardahan, Doğu Anadolu'dur. O yüzden Akdeniz bölgesini işaretleyeceğim. Buna göre yukarıda Türkiye haritasında gösterilen yerlerden hangisinde yılda birden fazla ürün görülür? Yine sıcak olan bir bölgemiz olacak. Akdeniz bölgesini işaretleyeceğim. Son sorumuz, tarım alanlarında görülen bu artış aşağıdakilerden daha çok hangisinin aleyhine gerçekleşmektedir?
Tamam. Daha çok hangisinin aleyhine gerçekleşmektedir? Evet arkadaşlar, orman arazisi. Orman arazisinde çok tarım yapılmaz. Mera alanı nedir? Otlak alanlardır. Otlak alanları maalesef tahrip edip tarım alanı haline getiriyoruz. Cevabımızın Bursa olması gerekmektedir. İyi günler arkadaşlar.